Merhaba sevgili beşler. Biliyorsunuz sizlerle noktalama işaretlerini işledik. Ee, bu ara tatilde tekrar bu konuları tekrarlayalım, öğrenelim, unutmayalım diye size bir çalışma hazırladım. Şimdi bakalım ne demiştik? Nokta nerelerde kullanılır? Bunları öğrenmiştik biliyorsunuz. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra kullanılır. Bakın bu birinci maddemiz. Bir yazının maddelerini gösteriyoruz. Biliyorsunuz maddeleri alt alta yazarken bir, iki, üç, dört diye de yazabiliriz. A, B, C, D diye de yazabiliriz. Onun için e, madde yazımının ardında birden sonra nokta, ikiden sonra nokta gibi kullanırız. iki. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. E, noktayı tarihlerin arasına koyuyoruz. Ama ayı kesinlikle e, rakam olarak yazıyoruz çocuklar. Yazı olarak yazmıyoruz. Bunları sınıfımızda tekrar etmiştik biliyorsunuz. Yine te- e, yazacağız. Yine hatırlatacağım ben size. Üçüncü maddemiz matematikte çarpı işareti yerine kullanılır. Dördüncü maddemiz saat ve dakikaları ayırmak için kullanılır. Beşinci maddemiz bibliografik künyelerin sonuna konur. Bunu da biliyorsunuz kitaplarımızın arkasına bakmıştık. Yazarların adını, soyadını ve eserlerinin nasıl yazıldığını o künyeleri incelemiştik. Oradan hatırlayın, o künyenin en sonunda ne vardı? Nokta vardı. Evet, altı internet adreslerinde kullanılır. yedi cümlenin sonuna konur. sekiz bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. dokuz sayılardan sonra sıra bildirmek için nokta kullanıyoruz. on üçlü gruplara ayrılarak yazılan büyük sayılarda gruplar arasına konur diyoruz. Çocuklar zaten biz bu maddeleri öğrendiydik. Ders kitaplarımızda da eşleştirmiştik. Aynı buna örnek bir çalışma. Bakın burada cümlelerimiz var. Sırasıyla bu cümleler hangi maddeyle eşleşiyor ona bakıyoruz. Şimdi seninle saat on iki otuzda okulda buluşalım. Dikkat edin bakalım noktamız nerede? Evet, burada on iki otuzda. Saatlerin arasına nokta konur dedik. Saatlerin arasına nokta. Hangi madde bu? Evet, saat ve dakikaları ayırmak için kullanılır. Dördüncü madde. Bunu bulduk. Yazalım mı buraya? Hadi bakalım. Yazalım. Evet, ne diyoruz? Saatlerin arasına nokta konur. Unutmuyoruz. E, kolumuzda taktığımız bazı dijital saatlerde iki nokta üst üste görüyoruz. Bu yanlış. Sakın e, saatlerin arasına iki nokta koymuyoruz çocuklar.
Bir tane nokta, tek bir nokta. Tamam? Hadi bakalım. İkinci cümlemize geldik. Onu okuyorum. Buradaki hangi maddelerle ilişkili onu bulacağız. Ali Bey dört bin beş yüz adet malzeme sipariş etmiştir. Bu da e, üçten fazla rakam var, öyle değil mi? Büyük sayılar var. O zaman diyoruz ki üçlü gruplara, dikkat edin bakın, üçlü gruplara ayrılarak yazılan büyük sayılarda gruplar arasına konur. Var mı burada bir noktamız? Var. Peki çocuklar bunun maddesi ne? on. Evet. Bulduk mu? Bulduk. Evet, buraya da on dedik. Şimdi gelelim. Türkçe dersini çok seviyorum. Noktam nerede? En sonunda. Evet. Başka arada hiçbir nokta yok. O zaman cümle sonuna nokta konura. Uymaz mı bu? Hangi maddemiz? Yedinci maddemiz. yedi cümlenin sonuna nokta konulur. Hemencecik yediyi yazalım. Evet. Şöyle güzelce bir yedi yapalım buraya. Tamam. Geldik bundan sonraki cümlemiz. Acaba buradakilerden e, hangisiyle ilgili olabilir? Bir de siz düşünün bakalım çocuklar. Evet, on iki nokta altı eşittir yetmiş iki. Bu bir matematik işlemi. Bunu hemen anladık. Peki noktayı matematik işlemlerinin hangisinde kullanıyorduk? Çarpı, çarpı, çarpma işleminde çocuklar. Çarpı işareti olarak. Hangi madde? üç. Yazalım mı? Hadi bakalım yazalım. üç. Bakın çocuklar, e, A yapım ekleri, B çekim ekleri dedik ve maddede konularımızı anlatırken ne yapmışız? E, sıralama yaparken, maddeleri gösterirken rakam ya da harflerden sonra nokta konur denilmişti. Bakın bununla ilgili bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra nokta konur. Evet, bu da birinci maddemiz. Bu da birinci maddemizle ilgili çocuklar. Gelelim diğer cümlemize. Zeynep on iki on iki iki bin on iki tarihinde mi doğmuş? Soruyoruz ama tarih var. Peki tarihlerin arasında neler var çocuklar? Dikkat edin. Evet, diyoruz ki tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren, dikkat edin, gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Evet, hangi maddemiz? İkinci maddemiz. Yazalım. Evet, bunu da bulduk. Geldik diğer maddelere, diğer cümlelere. Girdiği tüm sınavlarda birinci oluyor. Birinci oluyor. Çocuklar bakın, ben yüzme yarışmasında ikinci oldum. Murat Dağ tırmanma yarışmasında üçüncü oluyor. Sıra var değil mi çocuklar? Bir sıra bildirme var. O zaman ne bakalım hangisi olabilir burada görelim. Sayılardan sonra, bakın sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Evet, sıra bildiriyoruz değil mi? Birinci oluyor diye. Evet, bu kaçıncı maddemiz çocuklar? dokuz. Evet, bu dokuzuncu maddemiz. Gelelim bundan sonraki cümlemizi hepiniz bulabileceksiniz gençler. Hepiniz bulabilirsiniz ve inanıyorum. Her gün Doktor Ahmet Bey İngilizce dersine kızını götürüyor. Bakın burada var, bir de şurada var. Peki ee, bunlar kısaltmalar değil miydi? Bazı kısaltmaların sonuna nokta koymuyor muyduk gençler? Evet, bu maddemiz hangisi? sekiz. Cümlelerimizle kullanılan alanları eşleştirebiliyoruz değil mi? Sizin sınavlarınızda da, kitaplarınızda da bakın bu tür sorular çıkıyor. E, ders kitaplarınızda da eşleştirme. Hangi kullanım alanı hangi cümlede? Bunu bulmaya yönelik çocuklar çalışmalar yapıyoruz. Ve noktalama işaretlerinin kullanımını kafamızda oturtturmaya e, çalışıyoruz. İnanın çok kolay olacak. Yaptıkça sınıfımıza da bunları asacağız, bu yaptığımız çalışmaları. O zaman sizler de daha kolay, göre göre daha rahat öğreneceksiniz. Evet, bakalım Atay, Falih Rıfkı, Tuna Kıyıları, Remzi Kitapevi, İstanbul bin dokuz yüz otuz sekiz nokta demiş. Bu neydi? Kitabımızın arkasını incelediğimizde bibliografik künyelerin sonuna nokta konur dediydik. Bu bir künyemiz. Evet, o zaman bunun rakamı da beş. Yazdık mı? Evet. Bunu zaten gördüğümüzde hemen aklımıza gelir değil mi? Bakın nerede var noktamız? Evet, bir burada, bir de burada var. O zaman diyoruz ki bilmediğimiz sözcükleri H T T P T D K nokta gov nokta T R adresinden bakarak e, bula-, buluruz. Peki bu ne? Bir internet adresi çocuklar. Bizim de hangi maddemiz? Altıncı maddemiz. Karşılaştırabildik, eşleştirebildik, okuduk noktanın kullanım alanlarını. Bakın gör, hemen gördüğümüzde saatlerin arasına nokta konur. Üçten fazla e, rakam içeren sayıların arasına e, üçerli gruplara ayırarak nokta koyuyoruz. Unutmuyoruz. Türkçe dersini çok seviyorum gibi bir yargı içeren cümlenin sonuna nokta koyuyoruz. Matematikte çarpma işaretinin yerine, çarpının yerine nokta koyuyoruz. on iki çarpı altı yetmiş iki. Bunu e, görüyoruz burada. Bakın A, B olarak ayırmış konuları sıralarken, maddelerken bu çocuklar harfler de olabilir, rakamlar da olabilir. Onlardan sonra noktamızı koyuyoruz. Görüyor musunuz? A'dan sonra bir noktamız, B'den sonra bir noktamız var. Madde işaretlerinden sonra nokta kullanılır diyoruz. Dikkat ediyoruz. Ee, işte tarih verilmiş, tarihlerin arasına nokta konulur diyoruz. Ama şunu da unutmuyoruz çocuklar. on iki e, Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz diyelim. Evet. Peki buradaki e, araya nokta konulmaz çocuklar. Eğer tarihlerdeki ay yazıyla yazılmışsa, tarihlerde ay yazı ile yazılmışsa nokta kullanılmaz. Çocuklar eğer o zaman nokta kullanırsak hata olur. Rakam olacak. Aynı buradaki gibi on iki nokta on iki iki bin on iki dediğimizdeki gibi. Evet, şuraya bir ünlem işaretimizi koyalım. Dikkat edelim. Ne diyoruz? Tarihlerde ay yazı ile yazıldıysa nokta kullanmıyoruz. Onu da biliyoruz. Girdiği tüm sınavlarda birinci oluyor. Çocuklar e, burada da dikkat ediyoruz. Ne diyoruz? S- sıra bildiren sayılarda kaçıncı olduğunu ifade ediyorsa ona e, nokta koyuyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, onuncu, yirminci, yüzüncü gibi hep sonuna ne koyabiliriz? Nokta. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Dikkat ediyoruz. Doktor derken D R kısaltmasını, İngilizce derken I N G kısaltmasını kullanıyoruz ve bu kısaltmaların e, uzun olarak okunuşunu söylüyoruz. Gördüğümüz zaman Doktor Ahmet Bey İngilizce dersine kızını götürüyor diye okuyoruz. Bakın bunu gördüğümüzde bir isim ve e, kitabın adı, basılan yayın evi, e, işte şehir ve basım yılını gördüğümüz zaman da onun bir kitap künyesi olduğunu biliyoruz. Bibliografik künyelerde kullanıldığını unutmuyoruz. Ee, ve diyoruz ki nokta bibliografik künyelerin sonuna konulur. Nerededir bu? Sondadır çocuklar. Evet, noktanın kullanım alanlarından sonuncusunu söylüyorum. Bilmediğiniz sözcükleri, evet, internet adresini vermiş. O zaman internet adresinde de e, nokta kullanıldığının farkına varıyoruz.
Cümlelerimizle kullanım alanlarını eşleştirebildiğimiz zaman biz artık bu işi öğrendik diyoruz. Noktanın nerelerde kullandığı, kullanıldığını bir de burada gördük çocuklar. Bundan sonraki virgülü, noktalı virgülü ve diğer noktalı noktalama işaretlerini birlikte öğreneceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.